Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Çakı. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy Note 5 6.0.1 Marshmallow güncellemesini nasıl yapabileceğinizi, aynı zamanda bu güncellemeyi yaptıktan sonra Samsung Galaxy Note 5 Marshmallow güncellemesine ait root işlemlerini nasıl halledebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Telefonumuzun versiyonuna bir bakalım. Ben 6.0.1 güncellemesini zaten kurdum arkadaşlar, görebileceğiniz üzere. Ancak videoda güncellemeyi nasıl kuracağımızı göstermek için tekrar ben bu işlemleri baştan yapacağım. Onun için telefonumuzu önce tamamen kapatıyoruz. Telefonumuzu açarken ses kısma butonu, menü butonu ve şurada güç butonu var arkadaşlar. Üçünü aynı anda basılı tutuyoruz. Böyle bir ekran gelecek size de. Hemen yakınlaştırayım, göstereyim. Bu ekranda ses açma butonuna bir kere dokunuyoruz. Download moduna girecek telefon. Download moduna girdikten sonra bilgisayarımızda şöyle göstereyim. Verdiğim linklerde sizlerde bunlar olacaktır mutlaka. Öncelikle Odin programını açıyoruz arkadaşlar. Evet, burada Odin. Hatta şöyle yapalım. Evet. Odin programını açıyoruz. Odin programını çalıştır diyoruz. Evet. Odin penceresi karşımıza geldi. Şimdi buradan şunu bir kapatalım. Odin açıldıktan sonra buradaki BL, AP, CP ve CSC olan bütün yerleri dolduracağız. Bunun için önce BL'den başlıyoruz. Burada tabi telefonunuz ekli olması lazım. Şurada Added yazar arkadaşlar. Şu şekilde. Bu yazıyorsa telefonunuz Odin'e bağlı demektir. Eğer yazmıyorsa sıkıntı var demektir. O yüzden onu bağlamanız mutlaka şart. Buradan BL butonuna dokunuyorum. Hemen Note 5 Marshmallow güncellemesine ait klasörü seçiyorum. Ve bunun içerisinde olan klasörü açıp buradan BL yazan, en başında BL yazması gerek. Hatta yakınlaştırayım. Şöyle. Evet. Bakın BL yazan, seçiyorum bunu. BL eklendikten sonra zaten göreceksiniz. Şurada bir tik işareti olur. AP'yi bu sefer seçeceğiz. AP'de en üstte.
AP'yi de seçtik. AP'yi seçtikten sonra tabi eklenme süresi biraz uzun sürecektir arkadaşlar. Uzaklaştıralım. Telefonumuzun da hala download modunda beklediğini görüyoruz. Evet, AP dosyamız eklendi. Göreceksiniz tik işareti geldi. Hemen CP dosyamızı ekliyoruz arkadaşlar. Buradan da CP'yi seçiyoruz. O da hemen eklendi. Ve CSC dosyamızı seçiyoruz. Onu da seçtikten sonra burada Start butonu göreceksiniz. Buna bastığımızda işlemlerin başlaması gerek arkadaşlar. Hemen telefonda aynı zamanda göstereyim. Evet, buradaki Start butonuna bastım ve işlemler başladı. Şurada sol üst köşede arkadaşlar sistem dosyasının yazılması bekleniyor. Sistem dosyası yazıldığında buradaki bar dolacak yavaş yavaş. Evet. Tüm işlemler bilgisayarda bittikten sonra telefon kendini otomatik olarak kapatıp yeniden başlayacaktır. Evet, telefonumuz kapandı. Bilgisayarla işimiz kalmadığı için biz telefona şöyle bir odaklanalım istiyorum. Telefonumuza gelelim. Bu arada görmüş olduğunuz üzere Marshmallow'un yeni böyle sistem update ekranı geldi. Bu ekranda da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Değişen Samsung logosu oldukça şık görünüyor. Bu arada bilgisayarla işimiz bitti. Hemen hatırlatayım. Bilgisayarı hafifçe çevirdiğimde sol üst köşede yeşil renkli PES yazdığını görüyorsunuz. Eğer sizde de yeşil renkli PES ibaresi yer alıyorsa işlemleriniz sorunsuz tamamlanmış demektir. Bu arada güncelleme yaptıktan sonra telefon biraz tabi geç açılabilir arkadaşlar. O konuda sıkıntınız olmasın. Çünkü dosyaları yeniden yazdığı için böyle bir bekleme süreci var. Bu arada tabi güncelleme Türkiye'ye ait olmadığı için birkaç tane Line gibi ekstra uygulama yüklüyor. Bu uygulamaları görüyorsunuz şu anda.
Gereksiz uygulamalar yükleniyor. Bu uygulamalar arkadaşlar root işlemi gerek kalmadan da telefonunuzdan silebilirsiniz. Burada yüklenen uygulamaları. Bakıyoruz. İlk başta dilimiz arkadaşlar, diller arasında Türkçe seçeneği maalesef yok. Ama hiç merak etmeyin, Türkçe'ye çevirmek oldukça kolay olacak. Buradan İngilizceyi seçiyoruz ve Start butonuna dokunuyoruz. Evet, buradan Wi-Fi istiyor bizden. Hemen Wi-Fi'mizi de seçelim. Wi-Fi'ye de bağlandık. Sonraki diyoruz. Sonraki. Bu kısmı atlıyoruz. Bu kısmı da atlıyoruz. Atlıyoruz. Şimdi değil. Atlıyoruz. Burayı da atlıyoruz. Bu kısmı da geçiyoruz. Bu kısmı da atlıyoruz. Ve sona geliyoruz. Evet, artık cihazımız 6.0.1 Marshmallow güncellemesini almış durumda. Hemen bakalım cihaz hakkında yazılım bilgisi. Evet, üstte de görebileceğiniz gibi, hatta şöyle bir şey yapayım. 6.0.1.
Evet arkadaşlar, güncellemeyi gerçekleştirdik. Hemen ana menüye dönelim. Şimdi de dilimiz İngilizce belirtmiş olduğum gibi ama Türkçe'ye çevireceğiz. Bunun için root yapacağız cihazımıza. Bu işlemleri gerçekleştirelim. Daha sonra arkadaşlar cihazımızı hazır hale getirelim. Evet. Cihazı tamamen kapatıyoruz. Root işlemlerini yapacağız telefona. Bunun için yine ses kısmı, Home butonu ve güç butonuna aynı anda basıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu ekranı gördükten sonra ses açma butonuna bir kere dokunuyoruz ve Download moduna alıyoruz telefonu. Yine bilgisayara geçelim. Bilgisayarda Odin'i tamamen kapatın arkadaşlar. Yeniden açın. Telefonumuzu Download moduna aldıktan sonra masa üstündeki Note 5 Root dosyasını açıyoruz. Klasörünü açıyoruz. Burada Odin programını çalıştırıyoruz arkadaşlar tekrar. Şöyle dönelim. Buradan CP butonuna dokunuyorum. AP de olabilir. Size kalmış. Masaüstü Note 5 Root klasörümüzü seçip içerisine açıyoruz. Burada Custom Firmware Auto Root isimli bir klasör var. Açıyoruz ve içerisindekini seçerek arkadaşlar aç butonuna dokunuyoruz. Aç butonuna dokunduktan sonra dosyamız Odin'e ekleniyor ve Start butonuna basarak işlemleri başlatıyorum. Evet. Recovery yazılıyor. Görüyorsunuz. Yazıldı. Bu arada telefonumuz otomatik olarak kapandı ve hemen ekranın üstünde kırmızı bir işaret geldi. Bu root işlemlerinin başladığını gösteriyor. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, şu anda root işlemleri başlamış durumda. Burada hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Kendi kendine root işlemlerini gerçekleştiriyor telefon.
Ve cihaz kapanıp yeniden açılıyor. Tabi bir iki kere kapanıp açılıyor. Bu esnada sıkıntı yaratmayın. Evet, artık root işlemlerimiz tamamlandı. Cihazı bir açalım. Arkadaşlar, root yaptıktan sonra menüye gittiğimizde SuperSU uygulamasının kendisi otomatik olarak yüklendiğini göreceksiniz. Siz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Artık SuperSU uygulamasına sahipsiniz ve kodlaması cihazınızda mevcut. O yüzden sıkıntı yok. Root yaparken ne istediğiniz önemlidir arkadaşlar. Sadece cihazı root yapıp bırakmak istiyorum diyorsanız root yapıp bırakabilirsiniz. Ancak bazı root yapan arkadaşlar sisteme bazı şeyler flashlamak isteyebilir. Flashlamak istediğinizde yine ekstra bir şeyler daha yüklememiz gerekecek telefonumuza. Bunun için ne yapıyoruz? Cihazımızı tamamen kapatıyoruz arkadaşlar. Eğer bu aşamada root yapıp bırakırsanız telefonu rootlu olarak kullanırsınız. Ama tabi sadece root yapıp kullanmak istemeyenler olacaktır. Root'un dışında ayrı flashlama gereken dosyalar mutlaka kendi işlerini görecek bazı dosyaları telefona flashlamaları gerekecektir. Flashlama yapabilmek için de arkadaşlar bazı yüklemeler yapacağız. Yine bunu gösteriyorum. Ne yapalım? Telefonumuzu ses kısma, home butonu ve power butonunu aynı anda basarak açıyorum. Download ekranına getirdim. Ses açma butonuna bir kere dokunup download ekranına getirdim. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen bilgisayarımıza dönelim.
Telefonumuzu download moduna aldıktan sonra bilgisayardan Note 5 Root klasörünü açıyorum. Burada Odin vardı. Odin'i çalıştırıyorum. Odin'i çalıştırdıktan sonra arkadaşlar şurada telefonumuzun eklendiğini görüyoruz. Eğer burada added yazmıyorsa zaten bu işlemleri yapamıyorsunuz. GP butonuna dokunuyorum. Buradan masaüstü Note 5 Root klasörünü seçiyorum. Burada arkadaşlar TWP 3.00 isimli bir dosyamız var. Bunu seçip aç diyorum. Ve açıldıktan sonra Start butonuna basarak yazılmasını bekliyorum. Bu arada telefonumuz kapandı. Gösterelim. Yeniden açılacak. Telefonumu tekrar kapatıyorum. Ve Recovery, yani Recovery diyeyim ben bunu Türkçe konuşarak. Recovery ekranına geleceğim. Bunun için ses açma butonu, home butonu ve güç butonuna aynı anda basıyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Recovery ekranım değişti. Burada dili Türkçe olarak seçiyorum. Öncelikle Türkçe var. Türkçeyi seçiyorum. OK butonuna dokunuyorum. Daha sonrasında salt okunur bırak veya bırakmak istemiyorsanız geçebilirsiniz. Alttaki butonu kaydırıyorum. Evet arkadaşlar, buradan yükle dediğimizde eğer flashlamak istediğiniz dosyanın konumunu biliyorsanız buradan seçip imaj yükle butonuyla yükleyebilirsiniz. Ben telefonu yeniden başlatıyorum ve artık root işlemleri bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.